Saygıdeğer meslektaşlarım, gazetecilere ekonomik ve sosyal haklar sağlayan iki yüz on iki sayılı kanunun on Ocak bin dokuz yüz altmış bir yılında kabul edilmesiyle ilan edilen on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü olarak kutlanmaktadır. Her türlü doğa ve toplum şartlarında görevlerini yerine getirmeye çalışan gazeteciler doğal olarak yıpranmaya da açık olmaktadırlar. O nedenle gazetecilerin ekonomik ve sosyal imkanları yeniden gözden geçirilmelidir. Şu anda ülkemizde özellikle yerel basın çok zor günler yaşamaktadır. Yerel basının ilgili kurumlar tarafından maalesef yeteri kadar desteklenmediğini gözlemlemekteyiz. Basın mensupları çalıştıkları kurumların yaşadıklarından en fazla etkilenenlerin başında gelmektedir. Umarım ki en kısa sürede yerel basının desteklenmesi anlamında gerekli çalışmalar başlatılır. Basın çalışanlarının her zaman sorumluluklarını sorunlarının üzerinde tutma, mesleğinin taşıdığı önemin bilinciyle hareket etme anlayışından ödün vermeyeceklerine inanıyorum. Gündemi belirleyen yorum, eleştiri ve haberleriyle kamuoyunun doğru bilgilenmesini sağlayan çok sesliliğin ve özgürlüğün temel taşlarından, kamuoyunun sesi ve toplumun nabzı olan, yürütülen hizmetlerin halkımıza ulaştırılmasında ciddi görevler üstlenen değerli basınımızın kıymetli mensuplarının ve tüm çalışanlarının basın bayramını kutlar, zor şartlar altında ve basın ilkeleri doğrultusunda sürdürdükleri fedakar çalışmalarında başarılarının devamını dilerim. Görevlerini yaparken yaşamını yitiren bütün basın çalışanlarını saygıyla anıyor, Allah'tan rahmet diliyorum. Bu vesileyle tüm meslektaşlarımın on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü cani gönülden kutluyorum.